Dostlarım merhabalar. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Etkinlik gelmişken sizlere sponsorumdan bahsedeyim. Sizlere de video içerisinde bir indirim kodu ayarladık. Sizler de uygun bir fiyata alabilirsiniz. Şimdi hemen Aspirants etkinliği gelmişken arkadaşlar, buradan Mobile Legends açıklama kısmında linkimiz var. Oradan basarak bu sayfaya yönlendirebiliriz sizi. Buradan Mobile Legends TR. Ondan sonra arkadaşlar burada elmas fiyatlarımız var. Birçok siteye göre uygun zaten. Sizler de buradan elmas yükleyebilirsiniz. Ben sizlere indirim kodu vereceğim. Daha da uygun bir fiyata alabilirsiniz. Şimdi etkinlik yani bayağı bir elmaslı. Ben o yüzden 8700 elmas yükleyeceğim garanti olsun diye. Şuraya oyun ID'mizi yazıyoruz. Profilimizde görünüyor, herkesin profilinde kendi ID'si var. Açıklama kısmına da, açıklama kısmına oğlum, 4 haneli yere de parantez içindeki sunucu ID'mizi yazıyoruz arkadaşlar. Bunu sepete ekle diyoruz. Sepete gittikten sonra buraya kuponlarım. Hemen geldim buraya kupon. Ne abi kodumuz? Liamos. Ekle. Çat. İndirim kodu geçerli. Bir ay sürüyor bu arada. Bir kez kullanabiliyorsunuz. O yüzden elmas alırsanız yüksek fiyat almaya daha çok özen gösterin. Hani parça parça almaktansa bütün alın, indirimi kullanın ki daha işe yarasın. Gördüğünüz gibi 2450'den 2327'ye geldi fiyatımız. Sizler de bu kod ile arkadaşlar, herkes için geçerli. Bu kod ile uygun fiyata elmas alabilirsiniz. Açıklama kısmında linkimiz var. Oraya basıp şey yapabilirsiniz. Hemen oyuna girene kadar elmasınız yükleniyor zaten. Ben şimdi elması yükleyeceğim, oyuna gireceğim ve çevirme yapacağız. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar elmasımızı yükledim. Şimdi oyuna giriyorum. Bakalım elmasımız gelmiş mi gelmemiş mi? Gelmediyse report hocam. Bakalım elmasımız yüklenmiş arkadaşlar biz oyuna girene kadar. Eğer size çok yoğunluk oluyorsa bir dakika falan gecikme olabilir. Haberiniz olsun bu arada. Sadece Mobile Legends üzerine değil çünkü sistem. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Bize diyor ki 250 elmas harca vardı burada. Aynen. Bunları toplamadan önce bir elmasımızı harcayalım. Zaten bayağı bir çevireceğiz. Bu kostümlerden birini almaya çalışacağız. Umarım Feni ya da yani Feni verir. Diğerini de Angela vermişti çünkü bizlere. Neyse. İlk başta bir binellilik çevireceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Tıkla dayı. Ne verdi bize? Her seferinde farklı mı verecek bilmiyorum. Change'in Epic'i mi verdi dayı? Bende bir sürü Change Epic var. Koleksiyon puanı al. 2000. Bu da bu arada 2800 yok 280 bin olması gerekiyor ama kaç şu an bilmiyorum. Tamam. Change vermiş. Yapacak bir şey yok. Oo, hepsi var mı bunların bende? Şaka yapıyorsun ya. Neyse. Bu algoritmaları bilmiyorum. Bakıp ama koyabilirim, haberiniz olsun. 3'ü verdi. Okey. Aynı şeyden 3 tane vermesi gerekiyor. Ki o aspirantları alalım. Buradan 16 tane parça verdi. Başka parça yok sanırım. Hepsini aldık. Şimdi arkadaşlar 16 tane verdi. Onu biz bir çevirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Farklı kostümler verse hem koleksiyonumuz ilerler, hem de şu aspirant'a daha da yakın olur mu diyecektim. Estes verdi. O da varmış. Tamam kardeşim, yapacak bir şey yok. At bizi 3'e.
At bizi 3'e. Oh, bayağı iyi. Umarım çok uğraşmayız. Neyse tamam diyelim. Kaç parçamız oldu? 9. Bir onlu daha çevirelim arkadaşlar. Elmasımız yetecek mi? 2, 4, 6. Tamam yeter. 3 kere daha çevirebiliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Farklı bir kostüm ver en azından da sevinelim, boşa gitmesin. Yine vermedi. Gene Estes Epic verdi. Bir tane etkinlikte de 7 kere maşa vermişti peş peşe. Umarım Estes olmaz bugünkü lanetimizde. Ya 1 ya 3 ver. 2 verme. Güzel tamam. Gayet iyi. Bir 10 daha çevireceğiz şimdi. 2 tane parçamız varmış. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir tıklayalım. Ne vereceksin dayı? Yine olan bir Mosepik verdi. Maşa da vermiş. Baya bir kostüm veriyor bu arada. Aha bir yok. Aha bir verdi lan oha. Çok erken verdi ve Feni Aspirant verdi. Sen çok iyisin ya. Teşekkürler Mobile Legends. Şimdi bu kostümü bir kere aldık. Bir tur daha denesek mi diye düşünmüyor değilim. Gayet iyi hocam. Feni Aspirant aldık arkadaşlar. Feni videosu istiyorsanız eğer bir sonraki videoda çekebilirim bu arada. Direkt çevireceğim. Yine Bismillahirrahmanirrahim. Olmayan bir şeyler verse çok tatlı olacak ama vermiyor. Gene vermedi. 5 tane parça. Moss Epic verdi. Selena Epic verdi. Şu Maşa'nın Epic miydi tam hatırlamıyorum. Bayağı bir Epic veriyor bize. Neyse bakalım nereye attın dayı bizi? 2'yi çatmamıştı. Bu sefer 2 ile başlattı. Okey. Tamam diyelim. Güzel ama uyguna çeviriyoruz bayağı. Ben bunun parça verdiğini hatırlamıyordum yani bilmiyordum. Neyse dayı çevirelim bir daha. Biz bir tane daha alırız gibi görünüyor. Ya tavuk ne istiyorsun ya? Gıt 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 bir git ya. Uranüs mü bu parçaları birleşiyor? Bir tane kostüm aldık herhalde. Ama işe yaramaz ki. Uranüs'ü ne yapalım? Neyse abi. Hiç vermemesinden iyidir. Ama hiç vermemeseydi aspiranta daha çok yaklaşıyorduk. Olsun. Ya çıkıp şu tavuğu boğazlayacağım şimdi. Bir de Rafael vermiş bizlere. Tamam. Bir parça verdi. Şu an fazla elması çevireceğiz. Ondan bahsetmiştim. Ne verdin? 2-3 oldu bu sefer. Tamam diyelim. Şu an 1890 elmas gidecek. Ondan sonra parça vermezse mesela çeviremeyeceğim daha. Neyse çevirelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Olmayan bir şey verdin mi? Vermedin, iki parça verdin. Aldous Epic vermiş. Okey abi. Yapacak bir şey yok. Bakalım bir onu daha çevirebileceğiz mi? Bilmiyorum. 2 3 2 oldu. Çevirebiliyoruz mu? 1680 elmas lazım. Çeviremiyoruz. Sitede tam 220 elmas lazımdı ve 220 elmaslık bir yer vardı. Bak siteye bak. 10 numara dayı. Her şey ayarlı. Relax. <laughs> Bir onu daha çevirelim. Şansımız varsa bir kostüm daha alırız. Şansımız yoksa arkadaşlar tedariği bekleyeceğim. Haberiniz olsun. Bir 2000 elmas daha yükleyemem. Çevirelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Olmayan yine maşa verdi. Allah'ım. Lanetli ya. Bir de nana vermiş. Nana epik miydi bilmiyorum ama. Hadi bir iki at bizi bir güldür. Hadi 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 hadi. Çok iyi. Güzel. Ruby ver bir de. Ne bu? Layla. <laughs> O da olur hocam. <laughs> Gayet iyi arkadaşlar. Bir sonraki çevirmede de şeyi alabiliriz. Ruby'yi alabiliriz. Bakalım iki tane aspirant aldık. 8000 elmas harcadık. 8800 mü harcadık? 8800 elmas harcadık. Yanında tabii sizin hesabınız böyle çok şey değilse, kostümlü bir hesap değilse bayağı bir epik kostüm almış oluyorsunuz. Öyle hemen videoya geçelim. Güzel bir Moskov videomuz var arkadaşlar. Like atıp abone olarak destek olabilirsiniz bu arada kanalımızın gelişmesi için. Her yorum, her like, her abone keşfetimizi açar. Liamos kodunu kullanarak da sizler de uygun bir şekilde elmas alabilirsiniz. Açıklama kısmında linkimiz var. İyi seyirler diliyorum. Umarım şans sizden yana olur. Görüşmek üzere. Dostlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Moskov videosuyla karşınızdayım. Normal build çıkacağım, ekstra bir şey yapmayacağım. Bu videonun amacı şey olacak, o başta izlediğiniz işte kostümle alakalı bir şey olacak. O yüzden ekstra bir Moskov videosu olmayacak. Yani diğerleri gibi e-sporculara karşı falan filan. Aslında e-sporcu da geldi bundan 3-4 maç önce, yine Sunshine'lara karşı oynadık trio'da. Maçı kazandık ama hani adamların gelen ikilisi kötü olduğu için çekişmeli bir maç dönmedi. O yüzden onu atsam mesela prim muhabbeti döner. Çünkü çekişmeli bir maç değildi. Dakika 8'de takım kötü diye soru verdiler. Öyle. O yüzden onu atmayacağım sizlere. Şimdi 5'iz. Pikimiz güzel. Sunny ve Pavien'le niye girmiyorsun abi falan yazıyordunuz yorumlara. Onda bir açıklık getireyim. Onların hafif bir işi vardı. O yüzden ekipten çıkmışlardı. Tekrar geri geldiler, işlerini halledip. Öyle arkadaşlar, durumlar bundan ibaret. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Video kızışmadan şöyle temiz bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de Videodan önce söylediğim o çekiliş muhabbeti. Ne çekilişi lan? İşte o sponsorumuzla beraber yaptığımız indirim koduyla beraber sizler de güzel bir şekilde elmaslarınızı cukkalayabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Liamos kodumuz. Tekrardan hatırlatmamızı yapalım. Şurayı itelim de. Bizimkiler geldi. Ben bunlara dedim ki. Bu üçler bu şey yapamaz da arkaya gelecek. Gelmedi. Aa, W. Ey! Neler oluyor? Tamam güzel. O aldı, öldü mü? Öldü. Yapacak bir şey yok. 1-0-1 başladık oyuna. Ben de bir base'e gideyim. Ben bunlara dedim ki düzgün pik atın. Hani düzgün dediğim çok iyi pik atmayın. Hani skorlar falan bende biriksin. Bitti, Martis aldım. <laughs> Yine bildiğimiz Sunny. Bizim Sunny arkadaşlar. Öyle. <clears throat> Durumlar bundan ibaret. Ne kostüm çıkardım daha bilmiyorum. Bu videoyu önce ayarlayıp ondan sonra yarın 11'de gelecek tedarik. Yani siz bu videoyu izlediğinizde gelmiş olmuş oluyor da yani videonun başında izlediğinizde. Ben şu an gece çekiyorum bunu. Daha videoyu atmadan bir gün önceki gece. O yüzden ne yapmışımdır, ne etmişimdir bilmiyorum. O izlediğiniz baştaki video ile ilgili. Şuraya bir tükürebilirim aslında. Şunu alalım. Nereye gidiyorsun? Ya ulti atmasaydı. Vurmuştuk onu. Seni vurabilir miyiz? Haya da orada arada kalabilir. Kardeşim hadi gel. Herkes savaşıyor, bize savaşalım. Pasifle sana vurmaya çalışıyorum ama sen hiç oralı değilsin. Bizimkiler maçı bitirdi anasını satayım. Gerçi dediğim gibi bu maçın şeyle pek bir alakası olmayacağı için, hani bir gameplay ile alakası olmayacağı için ekstra bir şeyler yapmaya da pek gerek yok zaten. Vallahi arkadaşlar sağlam çıkmıyor. Trio giriyoruz. Onda da hani denk olmadığı zaman çok kolay oluyor. Denk de çok nadir oluyor. Hani diyorum ya 3 girdik. Sunshine'lar geldi. Adamlar e-sporcu. Ama takımı kötü yani. Tankı kötü çocuğun. O da bir şey yapamıyor. Hani elinden bir şey gelmiyor. Tank kötü çünkü. Tank olmadan oyun oynanmıyor bu oyunda. Şunu al. Neyse burayı güzel kestik. Öyle işte arkadaşlar. Hard maç çok nadir oluyor. Buna devam. Erken attık W'yu ya. Bekleseydin de keşke. Erken attım. Ben gelir diye düşündüm de. Direkt gelmedi. Gölgen dönecek mi? Ben şimdi onun nereye gittiğini nereden bileyim? Nereye gitti kim bilir o. Neyse yapacak bir şey yok. Kaçırdık. Adamın W'su bir daha döndü. Şu ikinci itemi bitireyim, ondan sonra zing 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 bir oradayız bir buradayız arkadaşlar. Bizim mosumuzu biliyorsunuz. Aa, nickim nasıl? Dur onun şeyini yapacağım sizlere birazdan. Şunu şöyle pasifle birazcık dövmeye çalışalım. Bayağı bir geçirdim. Bir çeyrek canını aldım ben onun. Uuu, tankı geldi kardeşim. Birazcık geri gelelim şöyle. Sıkıntıya girmeyelim. Hop. Nice hocam. X-Borg gördüm ben bir de buralarda.
Sen bizim adamı saplarsın da ben seni saplayamam mı? Evet arkadaşlar, alalım yorumları. Duvarda bir canavarı Grok mudur? Yoksa hop Moskov mudur? Bir tane de... Aha, o da öldü, güzel. Evet arkadaşlar, yazın yazın seri seri seri. Grok mu daha iyi duvara vurdu biz mi? Hadi bakayım. Bak duvardasın kardeşim. <laughs> Onu tam istediğim gibi yapamadım ama. QW kombosu yapıp ya da ulti WQ kombosu yapıp bak duvardasın muhabbeti yapacaktım. O yüzden böyle bir nick koydum ama onun çok şeyi olmadı. Şu kuleyi al. Hoppa, güzel. İtem bitti. Oyunumuz yeni başlıyor. Baleden tek yiyebilirim ama yine de ayakkabıyı saldırı hızı yapacağım. Al burayı da. Şunu da hızla. Bu kadar öndeyken şeye gitmek olmaz. Vale'nin W'sine de dikkat et. Eşek değilsin ya Lia. Bir dakika. Önce ben sonra Grok. Hadi bakayım. Hangisi arkadaşlar duvarda bir canavarı? Veya başka duvarda bir canavarı var dediğiniz varsa hop yapalım şöyle. Üzerimde gölge yok değil mi? Oğlum oha lan, çok vurmadım mı Zesk? Ben onu alamaz diye düşünmüştüm. O kadar da planlamıştım her şeyi. Ne oluyor lan? Nathan doşladı bizimkini. Ben pazara gittim. Nasıl olduğunu da anlamadım. Daha skill atmamıştım. <laughs> Neyse bu arada arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. Kaç aboneyiz şu an hatırlamıyorum ama kaçsa eğer 7300 müydük? 7300'lük herhalde. 7400'e doğru ilerletirseniz arkadaşlar beni çok mutlu olurum. Her like, her abone, her abone yalnız. Her abone, her yorum keşfetimizi açar. Daha çok insanın karşısına çıkar videolarımız. O yüzden arkadaşlar destek olmayı unutmayın. Tabii ki video hoşunuza gidiyor ise sizlere gördüğünüz üzere sponsorumuzda indirim kodları bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizler de bana yardımcı olursanız mutlu olurum. Şimdi şu itemimizi çıkalım. Burada yakalandık mı biz? Kufra nerede? Kufra bir hamle yaparsa direkt gireceğim. Çok geç kaldık. Ona da bir surprise yapabilirdim ama olmadı hocam. Bu Vale'ın hasarı da birazcık fazla. Şu an farmım çok iyi bu arada. Şöyle pasifle yarıcan koydum ben ona. Şu Grow'a dikkat edelim. Zesk ne yapıyor? Yok, oradan bir şey çıkmaz. Oradan da bir şey çıkmaz. Gözüm bizimkilerde. Haritadan kendime bakıyorum. Parmağımla da şeye bakıyorum. Nasıl dayı? Uf. Yani şu an gelmem herhalde oraya. Ama şu an gelirim. Geldim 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 geldim. Bu elemanın gölgesi bitecekti. Nereye gitti? Sağ sol sağ sol görmedim. Peki. 5-0-5'lik temiz skorumuz var şu ana kadar. Birazcık seninle oynaşayım mı la?
Yani nereye gidiyorsun? <laughs> Birazcık kaza... Aha. Güzel. Kalkanın gücü adına diyelim. Hop yapalım şöyle. Kule neden bizde hocam? Şöyle yapalım. Birazcık geri mi gelseniz arkadaşlar? Biraz fazla hızlı oldu gibi her şey. Hani 7 dakikada sürmesin. <laughs> Ya tamam eyvallah, 7 dakikada sürmesin de. Ben niye Midas almışım bu arada ya? Geri çekil attım, çıktılar. Böyle oluyor işte arkadaşlar. Yani bugün 11 tane sıralı attık. Hiç loss vermedik. <clears throat> 5'te ne oluyor lan bu o zaman? Hani hep böyle maçlar. Hard 5 hiç gelmedi. Trio'da da zaten bir kere girdik. Onda da gelen takımı söyledim. Yani böyle geçiyor genel olarak. Neyse dediğim gibi bu maçın çok şeyle bir alakası yok. Hani gameplay tarzı veya bir içerikle alakalı değil, normal. Bir Moskov videosu eklemiş olmak için ekliyorum daha doğrusu. Söyledim zaten size de. Şunu alalım da niye bu iteme gitmişim ben? Midas ne alaka ya? Hiç dikkat etmemiştim. Oğlum 8.5K farm atmışım. Rakibim max'ı 4800. O da bir tanesi. Diğeri 4K'da takılı kalmış. Bizimkiler bile 7K. Ben gelemiyorum yalnız. Dur bakayım. Bu ne yapıyor lan? Grok. Hadi kanka at şu kafanı artık. Heh. Yine geldi bana vurdu ya. Skorlar da Terizla'da kalıyor. Şaka gibi. Vallahi herkes benden çok vuruyor. Ölmeyeceğim değil mi? Neyse bitirelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani genel olarak böyle oluyor maçlar. Hop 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 hop. Zınk zınk yapalım. Şöyle bitirelim oyunu. Güzel maçtı. Dediğim gibi beşler böyle dönüyor genelde. Aşırı hard hiç gelmedi bugün. O yüzden hani videoları da bir gün önceden ayarlatıp sabah editleyip yüklediğim için maalesef şu an yapacak bir şeyim yok. Yani bugün 11 maç attık. Her maçı video diye MOS aldım. Hatta MOS da oynamıyorum full ama video olsun diye MOS aldım. Olmadı. Maalesef elimizden geleni yaptık. 35K vurmuşuz. Herkesin eline sağlık. Güzel maçtı. Umarım sizler de keyif almışsınız arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.